Var, onu anlatayım.
Tabii tabii.
Tamam. Hani aranızda eğer benim konserlerimde duymuş olan varsa aranızda bozuntuya vermeyin, tamam.
Sesinizi çıkarmayın. İlk defa duyuyormuş gibi yapın.
Fadime'nin kızı evleniyor.
Evet. Hadi Manik.
Bizim Fadime'nin kızı, ben tam şiveyle yapayım ben.
Ha.
Bizim Fadime'nin kızı evleniyor ama aradan geçiyor bir hafta, on gün, yirmi gün. Kızı bir annesine anne nasılsın deyip arayıp sormuyor. Bu merak ediyor şimdi kızını. Allah Allah diyor, bu eluna da mı diyor kızımı dövdü mü, astı mı, kesti mi, ne etti? Bu kız da niye ses seda çıkmıyor, ben bir kızıma gideyim diyor. Temel diyor ki ona ya bırak çocukları rahat, daha yeni evlendiler. Yok diyor, bu ana yüreğe ben dayanamam, gözümle göreceğim. Kızım evinde rahat mı? Çat kapı, kalkıyor gidiyor kızının evine Fadime. Bir bir bakar ki kızının üzerinde hiçbir şey yok. Kapıyı öylece açmış. Oo dedi, gavurun kızı dedi, ha bu ne hal ananı kapıyı açıyorsun dedi. Anne dedi ne var halımda? Ben de sana onu diyorum kızım dedi. Hiçbir şey yok üzerinde dedi. Alsaydın üzerine bir şey de kapıyı açsaydın. Anne dedi ne kadar cahil kaldın dedi. Ben hoş dedi çıplak değilim dedi. E nesin dedi peki çıplak değilsen? Aşk elbisesi giydim dedi. Şimdi böyle dedim moda. Ha,
Bir dakika. Daha bitmedi.
aşk elbisesi böyle mi oluyor dedi. He böyle oluyor anne dedi, sen de çok geri kalmışsın dedi. Fadime bozuldu tabii durumu ama. Çekil kenara dedi. Bir de gelmişken damadı göreyim bari dedi. Halini hatırını sorayım.
Eyvah.
Nerede dedi? Salonda oturuyor dedi. Salona girmesiyle Bismillah üzerime olsun dedi. Tabii e, damat da kızı gibi o halde oturuyor. Dedi damat sizde hiç utanma arlanma yok mu? Kayınvaliden gelmiş buraya dedi. Hani insan üstüne bir şey. Aa, anneciğim dedi sen de çok geri kalmışsın dedi. Aşk elbisesi giydim. Fadime'nin kafası iyice karıştı. Dur bakayım dedi. Madem şimdiki böyle adet usul böyle, ben de akşam Temel'i böyle karşılayacağım dedi. Akşam oluyor, bu makyajını yapıyor, saçını da güzel tarıyor. Tabii aşk elbisesini giyiyor ya da çıkarıyor neyse artık. Akşam Temel kapının ziline basıyor, kapıyı Fadime açıyor, Temel şokta. Ula dedi domuzun karısı dedi, bu ne vaziyet dedi kapıyı çıkıyorsun dedi. Ne var halımda diyor bu da şimdi. Ne olacak diyor, hiçbir şey yok işte dedi. Oy Temel dedi sen de çok geri kalmışsın dedi. Buna dedi aşk elbisesi diyorlar dedi. Ben aşk elbisesi giydim, çıplak değilim hoş dedi. Temel böyle bir baktı Fadime'ye, geri kalır mı? Ula Fadime dedi, hadi giydin giymesine daha bu aşk elbisesini. Bir de ötü vursaydın ona bari.
Ay.
Vallahi güzel.
Yazık, yazık.
Güzel.
Ben bunu duyduğumdan beri çok güldüm ama inanılmaz güldüm.
Çok çok güzel ama gerçekten güzel.
<laughs> Aklımda da bir bu kaldı.
Vallahi çok güzeldi.